Demek onunla geziyordun.
Asım'ın bunda bir suçu yok. O sadece...
Akşamdan beri deli gibi her yerde seni arıyorum ama sen ne kadar endişelendiğimi anlamaya çalışmıyorsun bile. Onu koruyorsun.
Sonya'yla kavga mı ettin sen?
Kavga mı? Hayır teyze.
Oğlum, sen ona olabildiğince sevgiyle yaklaş. Ufak tefek kusurlarını görmezden gel. Sabah uyanınca ne yapar hiç bilmiyorum.
Merak etme, sabah erkenden gelip onunla konuşurum teyze.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Beni hiç mi düşünmüyorsun ki aklına eseni yapabiliyorsun?
Başka ne yapabilirdim? Yengen açık bir dille beni hayatından çıkaracağını, evden göndereceğini söyledi.
Karından ayrılmak zorundasın Timur. Eğer ayrılmazsan ben bu evden ayrılırım. Bunun dışında bir seçenek yok.
Gölgenin Kıyısında yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.